Böyle Arda kaydı başlattım ya.
Bekle.
Vallahi arkadaşlar bir oldu ya. Kaç sene oldu ya? Arda kaç sene oldu?
2, 3 oldu.
Sene oldu herhalde değil mi? Arkadaşlar şu anda ortamı görüyorsunuz. Yani ev ortamında değil. Şu anda ofis ortamındayım. Yani bilgisayarı her şeyi ofise taşıdım. Bayağı yıl geçti yani. Yani kanalımız kapandı. Ondan sonra bu kanal da kapandı. Bu kanalı normalde bilen çok az insan vardır kesinlikle. Bir tane daha Hasan Selen diye kanal var. Oraya da böyle işte Minecraft'tır bir şeyler de atmaya çalıştım. Orada da 900 abone mi ne gelmiştik. Vallahi arkadaşlar çok uzun zaman oldu ya. Anlatacak çok şey var aslında ama şu an fazla vaktim yok. Sadece böyle bir bilgilendirme amaçlı bir video atmak istedim size. Yani onun için çekiyorum yani. Bilgilendirme amaçlı çekiyorum bu videoyu. Gerçekten sizleri çok özledim ya. Yani bu videoyu izleyenler, beni tanımayanların önüne de çıkabilir bu video. Arkadaşlar yani Brawl Stars diye bir oyun vardı işte. <laughs> Onunla işte ünlendik falan filan yani. Ve bu kanala da ne yapmayı düşünüyorum? Bu kanala da hani tekrardan YouTube'a dönecek gibi düşünmeyin. Yani tekrardan YouTube'a dönmüyorum aslında. İşte bu kanalın işte kapanan kanalımızdaki bu hareket videolarıdır, işte hikaye videolarıdır Brawl Stars ile alakalı. O videoları buraya atma kararı aldım. Yani Allah'tan ki kanal kapanmadan önce o arşivleri toplamışım. Umarım izlersiniz. Öyle işte günde 2-3 günde bir video gelecek buraya. Belki de 2 günde bir gelebilir ya da her gün gelebilir, bilmiyorum. Bayağı bir video var elimde yani. Arşiv kabarık yani. Hareket videoları, hikaye videoları çok. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yani bilmiyorum tekrardan YouTube'a döner miyim? Ne zaman dönerim? Onu da hiç bilmiyorum. Başka başka fikirler var aslında aklımda. Ben nereye bakıyorum ya? Kamera şuradaymış gibi bakıyorum. Ha, kamerayı şuraya aldım. Vay vay vallahi var ya yaşlandık ya. Vallahi bilmiyorum. Yani Discord'daki arkadaşlar sizlerden de çok özür diliyorum. Discord'da da gelemiyorum. Gerçekten çok özlemişim ya. Video çekmeyi de çok özlemişim. Ayrı bir konu. Arkadaşlar yani hayat gerçekten önünüze farklı farklı şeyler çıkartabiliyor. Yani ne iş yaptığınız, hangi işe geçtiğiniz hiç belli olmuyor. Bir yanda YouTube yaparken bir yanda işte e-ticarete başladık. Şimdi e-ticaret yapıyoruz. Bir yandan Amazon, bir yandan Trendyol kovalamaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani tutup da bununla alakalı böyle işte <laughs> Amazon'da işte şöyle şeyler olur, böyle şeyler olur diye videolar çekmeyeceğim. Öyle de bir niyetim yok. O kadar da bilgi birikimim yok yani. Ha, bilgi birikimim olsa belki. Vallahi sizleri seviyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Böyle çok uzun bir video olmayacak. Yorumlarda yine ben cevap vermeye çalışırım yazan arkadaşlara. İşte bu kanalın takipçileri 7000 takipçi falan gözüküyor. Hangisine bildirim gider hiç bilmiyorum. Yani bildirim giden olursa, izleyen olursa yorumlara yazın abi. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Görmeye çalışacağım. Ama tekrardan yani aklınıza şu soru gelebilir abi, tekrardan YouTube'a başlayacak mısın? Bilmiyorum abi. Gerçekten bilmiyorum. Geçenlerde de spor salonundayken iki tane arkadaş denk geldi böyle. Beni tanımışlar. Abi aradan 2 yıl geçmiş. Yani helal olsun dedim yani. Bayağı da sevindim, mutlu da oldum. Yani onure oldum yani daha doğrusu. Geldiler işte söylediler abi Brawler Hasan sen miydin falan, videoyu falan gösterdiler. Gerçekten çok duygulandım. Onlar da dedi yani abi tekrardan YouTube'a dön işte video çek izleriz falan dediler ama öyle olmuyor ya. Gerçekten zor zor. Allah çok zor. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arda diyeceğim bir şey var mı?
Görüşürüz.
Tamam, diyeceğim bir şey olsa da kapatacaktım zaten. Hadi bay bay. <laughs>